Tekrar merhaba YouTube, nasılsınız? Ben Tuna Pamir. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır yapmayı bıraktığım ve tekrar geri dönmek istediğim tatlı tatlı indie oyunları oynadığımız, değerlendirdiğimiz video serimize yeni bir video hazırlayarak karşınızdayım arkadaşlar. Böyle bir İstanbul'a git, Ankara'ya git, oraya git, böyle yoğun bir koşturmaca ve tabii günün sonunda Bodrum'a yerleştikten sonra da böyle küçük videolarla da bol bol karşınıza gelmek istiyorum. Bugün elimde çok uzun zamandır radarımda olan, oynamak istediğim ama bir türlü fırsat bulamadığım Forward Escape the Fold adlı oyun var. 29 Mart 2022'de Ultimate Edition çıkardılar. Böyle yine küçük bir ekip, Too Tiny Dice adlı bir developer tarafından geliştiriliyor. Indie Asylum adında bir publisher'la birlikte çalışıyorlar. Aslında böyle sanırım ilk versiyonlarını böyle Twitter'da görmüştüm. Oradan bir itch.io'da bir dönem takip etmiştim. Şimdi böyle bir girip tekrar böyle detaylı bir şekilde oynama fırsatı bulduğum için çok da mutluyum. Kısaca özetlemek gerekirse oyunu da böyle çok küçük böyle bir roguelike dungeon crawler ama kartlarla oynadığınız ve aslında adı üstünde forward, ileri gitme. Durmadan bu kartları ileri gidip katlaya katlaya kartlarınızı aslında bir dungeon'ın sonuna geldiğiniz ve oradan geri dönüp devam ettiğiniz ve çok tatlı, çok az assetle, iyi bir oyun tasarımıyla bir araya gelmiş, keyifli, güzel bir oyun. Tutorial'ını demin oynadım ve şimdi sizlerle birlikte ilk oyunumu atacağım. Böyle kısa bir girişini yapmış da oluruz. Oradan da bir inceleyelim derim. Uhu. Hoppa. Okay. Klasik. Yes. Hadi bakalım. Bir karakterini seçerek başlıyorsunuz tabii ki burada ve biliyorsun ki roguelike'lerin en büyük özelliklerinden bir tanesi olarak da böyle ilerledikçe bir şey açılıyor, sonra o açıldıklarla tekrar oyun oynadığınız, tekrar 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 dönerek tatlı tatlı ilerlediğiniz bir yapısı var. Karakterimizin 14 canı, bir tane de bir özelliği var. Bu özelliği de aslında görünen bütün düşmanlara 2 damage veriyor ve 4 mananız varsa bunu kullanabiliyorsunuz ve bunları equip edebiliyorsunuz. İlerledikçe bu skill'ler ve bu power'lar açılıyor ve bu karakterlerin farklı build'larıyla bu oyunu tecrübe edip aslında alternatif sonlara ulaşıyorsunuz diyebilirim. Alternatif gameplay'lere ulaşıyorsunuz. Çünkü özellikle roguelike oyunların, bu tarz dungeon crawler'ın en büyük özelliği replayability dediğimiz tekrar oynanabilme. Aynı şekilde expandability dediğimiz içlerine koyduğunuz içeriklerle genişleyebilmesi ve versatility dediğimiz farklı oyuncu tiplerinin farklı oyun tarzlarına müsaade eden yapılara sahip olmasıyla öne çıkıyor olmalarını hatırlatmak istiyorum buradan da. Bir oyun tasarımcısı perspektifini de böyle arada böyle kaşımak güzel oluyor. İlgili arkadaşlar için de keyifli bilgi olacağına eminim. Buraya kadar dinlediyseniz ve ilk defa video görüyorsanız lütfen beğenmeyi ve sonrasında bir yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanala yeni geldiyseniz tabii ki abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bunun haricinde alternatif destek kanalları var. Bu tarz videoları daha çok görmek istiyorsanız ararsanız bulursunuz derim. Okey, A Stench. Hadi bakalım. Bir garip bir koku işte siz içinizi böyle karıştırıyor ve bunun şeyini anlamaya çalışıyorsun. Yani bu pisliğin şeyin sebebi nedir? Ve tabii ki böyle dalga dalga yaratıklar işte sizi yiyecekmiş düşüncesiyle ya da böyle o şekilde size doğru yaklaşıyor. Ve onlara karşı gelmeniz gerekiyor. Açım, aç, aç. Hadi bakalım. Düşmanımız bir tane Carrion Crawler böyle vurur. Okay. Çok basit bir mekaniği var dediğim gibi. Kartınızı alıp bir üsttekinin üzerine götürüyorsunuz ve her satırda verdiğiniz kararlardan farklı bir build-up oluşturup ilerlemek amaç. Poison dediği yerler, bunun üzerine geldiğimizde Poison statüsleri alıyoruz ve bunlar bize aynı şekilde damage vererek ilerliyor. Mesela işte bir para alarak ilerledim. Buradan kalkan aldım. Bir yaratığın karşısına geldiğinizde o yaratık size direkt vuruyor. Çok güzel. Yani aslında o her bir decision'ın böyle tatlı bir noktası var. Ben biraz böyle olabildiğince en azından kendi adıma biraz defense, biraz para, biraz huzur, biraz böyle o kadar seri bir oyun gibi de böyle bunların hepsini yaparken rahat rahat ilerleyip bir sona ulaşmaya çalışmaca. 9 health'i var. Pardon, 9 power. Hop. Yes, 9'a 9 en azından aradık kadar hallettik. Evet ve günün sonunda bir adet okey, poison kartlar. Ha, poison kartlar bana etki etmiyormuş. Pardon, yanlış görmüşüm. Okey. Yeni bir silahımız var. Bu silahla birlikte artık poison'ı daha efektif kullanabileceğiz. 24 damage yemişiz. 17 gold toplamışız. Böyle küçük tatlı bir statları da veriyor. Hop, 13 level'ın ikincisine geldik. Diablo gibi düşünsenize. Tristram'a gelmişsiniz. Kat kat aşağı iniyorsunuz. Tam bir tatlış bir dungeon brawler. Bir tane sunağın önüne geldiniz ve burada bayağıdır burası ziyaret edilmediğini fark ediyorsunuz buranın. Ve burada bir yazı vardı. Entrust to the gods. Tanrılara ölümlü kanını ver ve burada kutsanacaksın. Okey. Altar of Blood. Burada bir şeyler bir şeyler. Bir kilit var. Bu bütün ileri level'lara fazladan bir chest kartı ekliyor. Yani sandıklardan bir şeyler bulma şansı verecek. Buradan bir pasif mana generation. Bizim özel kendi skillimiz vardı bunu kullanabilmek için. Bir de <laughs> ampulümüz var burada arkadaşlar. Bulb. Bunlar böyle işte blindness yediğinizde, körlük vesaire gibi debufflar aldığınızda onları toparlayacak. Onları en azından kalacak bir özellik ekliyor. Tabii ki bu seçtiğim her yol bana bir yandan da belli miktar heal da verecek. Ben galiba şansımı pasif mana regeneration'dan yana kullanmak istiyorum. Niye alamıyorum bunu? Buy one or more cards. Aa, doğru, bunu kanımla alıyorum ve alamıyorum şu an. Çok mutsuz oldum.
Yay. İşte bu böyle tatlı nüanslar arkadaşlar. Yani oyun tasarlarken sadece bir mekaniği böyle sonuna kadar çalıştırmak değil. Aynı şekilde öyle bir yere getirmek, hani heyecanlandırıp bunu almak istiyorum. Ha, ben kan vererek bunu ödeyebiliyormuşum. Okey. Oyunun içindeki yeni bir mekaniği bana sundu ve bunu beni heyecanlandırdı, yükseltti ve aşağı sundu. Şimdi onu almak istiyorum. Bunu almak için bunu <laughs> devam edeceğim tabii ki. Neyse, üçüncü katımıza geldik. İşte bu malikanedeki koridorlar böyle hayaletler tarafından ele geçirilmiş durumda, değil mi? Ve karşıma biri çıkıyor ve bu bölge, karşıma bir spectre, bir hayalet çıkıyor ve buraları bırakmam gerektiğini söylüyor. Senin rüyalarını ve ruhunu alacağım. Yavaş alırsın. Oh, Ring of the Wind. Ring of the Wind. Equipped items. Power'ımı kullandıktan sonra yeni bir power elde ediyorum. Çok güzel. Poison Dagger'ım var artık. Poison Dagger'ım zaten Poison kartı elime aldığımda ekstra vuracak. Bir de Apple'ım var. Acil durumlarda bir onları yiyebilmek için. Aşırı şeye dokunmadan. Artık power'ımız açıldı bu arada. O kılıç direkt bütün var olan şeyleri, enemy'lere vurdu. Harikasın. Lan Poison'ımızı da alalım. Poison'lar da tertemiz çalıştı. Ama ben de aynı şekilde Poison'ı yiyorum orada. Biraz armor biriktirelim. Biraz daha armor biriktirelim. Önce bir damage'ımı vurayım. Yes. Evet. Bir saldırı yedikten sonra bir tane protection kazanacağım. Altın baltı birine saldırı 4 altın kazandıracak ve skull topladığımda ekstra mana getirecek bana. Ben galiba zırhımı aldım ve bir level up durum söz konusu karaktere doğru level up. Ve bir tane chest bulduk. Hey, chest'te ne var? Map alırsam var olan level'ın ne kadar kaç adım kaldığını bana gösteriyor. Yani mesela çok çok güzel, çok güzel yani, müthiş. Ekstra defense alabilirim. Ben sana biraz defense alarak başlayıp devam edeceğim şimdi. Hak edilmiş bir dinlenme. Biraz dinleniyorsun böyle bir kirli bir toprağın kenarında. Uyanıyorsun ki bir tane kampın içerisinde uyuyakalmışım ve bir sürü yaratık geliyor. Ve saldırmak istiyorlar. Nice. Hadi bakalım. Mana alalım.
Şuradaki yaratıkın her birine vura vura gideceğim çünkü. Hop. Defense biriktir. Bu bana blindness verecek tahminen. Evet, blindness. İki tur boyunca blindness devam edecek. Tam tahmin ettiğim şey oldu. Ve yeni bir power geldi bu arada. Bu power'ım neymiş? Second chance. Okey. Random görünen kartları random kartlarla çevirmek. Okey. Çalışır. Çok yaratık olduğu bir senaryoda bunu kullanmam çok daha iyi olacak gibi. Kalkanlar olarak devam edelim. Manam yok. O ne ya? Manam yok galiba. Hep değdiğim kenarlardan gidiyor olmak birazcık zorlayıcı olsa da ileri de atlayamıyorum. Okey, geldik. Altın bir böceğimiz var. Buradaki de craft item'lara geldikçe Ethereal Shield, tek seferlik damage yemediğin şey, Blindness'a karşı avantaj elde etmek. Okey. Bir yandan inventory'miz dolmaya başladı. Çok basit bir UI. Çok güzel, çok temiz kurgulanmış bir art dili. Bu art'ın aynı zamanda çok kuvvetli olduğunu söylemem gerekiyor. Üzerine çalışılmış. Bu gerçekten bir indie oyun yolculuğu arkadaşlar. Yani bu oyunun Steam'de şu an yaklaşık 500 tane very positive yorum var. Yani bu very positive yorumlardan 18,5 liraya satılan bir oyun. Yani nereden baksanız bir 500 bin kopya sattığını söyleyebilirim yani bu oyunu size. <laughs> 500 bin kopya arkadaşlar. 18 liradan 500 bin kopya işte hesaplayın yani. Ay, çok uzaklara gitmeye gerek yok. Bazen oyun geliştiren arkadaşlar böyle her şeyden her şeyden biraz bir şeyler olsun istiyor. Ama aslında çok iyi çalışan iyi bir core mekanik. Yani katlayarak ilerliyorum. Bir choice yapıyorum. Bu oyun aslında bir decision making oyundur. Kartlarım var. Bu kartların üzerinde farklı güçler var. Bu güçleri kullanarak ilerlediğim bir oyun. Günün sonunda bir boss oluşum. Bunu böyle hafif roguelike elementleriyle, böyle bir dungeon içerisinde gidiyormuşum gibi bir ufak bir narratif. Böyle her girdiğim yerde böyle tatlı böyle flavor textlerle güzel güzel zenginleştirilmiş. Geliştirme sürecinde mekaniği hatırlıyorum çünkü bunlar ilk başladıklarında Twitter'da inanılmaz güzel böyle durmadan önüme düşüyordu. Her birinde likelayıp beğeniyordum zamanında. Sosyal medyayı çok iyi kullandılar. Aman fikrim çalınır mı bilmem ne demediler. Bu ürünü geliştirdiler, koydular ve şimdiki durum ortada. Umuyorum beğenmişsinizdir. Ben bu tarz oyunlara bayılıyorum ki gene perfect game yapmaya çalışan bir oyun daha karşıma çıktı. Ben bu videoyu burada bitiriyorum ama arka tarafta devam ediyor olacağım. Sizin de görüşlerini merak ediyorum arkadaşlar. Lütfen yorumlara yazınız. Aynı şekilde bu tarz içeriklerin daha çok gelmesi için kanalı desteklemek isterseniz katıl, süper teşekkür gibi farklı opsiyonlarımız da bulunmakta. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.